Evet. Eşitlerin evet, evet. bu teraziyi yapmamızın amacı eşitsizliklerin azaltılması. mesela bilim adamı derler ama kadınlar da bilim insanı olabilir. Aslında onlar bilim insanı. Evet. E, amacımız eşitsizliklerin azaltılması. Evet ikracım. Amaç 10, evet. Amaç on. Ee, ana duygusu bu projemizin kadın ve erkek eşitsizliklerini önlemek için. Nedir bu eşitsizlikler peki? Kadın evet. ve erkek arasındaki şey, eşitsizlikler. Şey, e, erkek de, yani o işte çalışabilir, kız da o işte çalışabilir. Evet. Örneğin, örneğin böyle örneğin derler ya, erkeğin mavi değil. Örneğin. Erkekler de kızlar da bilim insanı olabilir. Bilim insanı olabilir diyorsun. Bu amaçla e, onu mu simgelediniz? Evet. E, amacımızın ismini tekrar söyleyebilir misiniz? Eşitsizlikleri azaltmak. Eşitsizlikleri evet. azaltmak. Temsil ettiniz. Teşekkür ediyorum. Bir durup sen. <laughs> Yani eşitliği sağlamaya mı çalıştınız? denge mi kurdunuz? Necip bütün gücünü tutsun. Evet. Evet bakalım. Ne oluşturdunuz siz? Herhalde. Her ben bunu buraya koyuyoruz. Şimdi bu daha ağır oldu hiç. Hiç dokunmayın. Hadi. Eşit Eşitsizliklerin. Harikasınız. Ya, ee, da erkekler futbolculuğu kızlar da olabilir dedi. Ekrem evet. Benim evet, ben Mali'nin söylediğinden bir ilham aldım. Basketbol da olabilir. Evet. Her türlü sporla kadın erkek de evet. uğraşabilir diyorsunuz. Evet Simay. Öğretmenim ee, bunu yapmamızın diğer amacı da kızlar ve erkekler eşittir. Yani e, erkekler daha fazladır. Size. Evet, ilkim sen ne diyeceksin? Öğretmenim, örneğim şey, bir tane çocuk ağlıyor, diğeri ağlamıyor. O ağlamadığı söylemek sevmek zorunda değilsiniz. Birisi kız, birisi erkek derim, onda da ayrımcılık olmuşum. Kız diyor. ve erkek arasında ayrımcılık olmasın, eşit sorumluluklara sahip olsunlar diyorsunuz, öyle mi? Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Kendinizi kocaman alkışlayın.